Evet, tekrar selamünaleyküm değerli arkadaşlar, değerli dostlar. İstanbul Eminönü'nden herkese selamlar olsun. Ee, şimdilik el fenerimiz, yani kafa fenerimizin pili çıkmış yerinden. Pilini taktım. Ee, önce aydınlık önemli bizim için. Evet, yayınımızı paylaşırsanız memnun oluruz değerli dostlar. E, gruplarda olsun. E, paylaşım sever olarak. Evet, yanmadı. Niye yanmadı? Boş musun, dolu musun, yanlış mı taktım bilmiyorum. Yanlış takmış da olabiliriz. Tekrar deneyelim. Evet, yanlış takmışım. Galata Köprüsü'nden herkese hayırlı, bereketli e, geceler olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun. E, Ramazan süresince olta açmayacağımı söyledim ama hata etmişim değerli dostlar. E, yine duramadık. E, başkaları böyle balık çekerken görünce bizim de nefsimiz kabarıyor değerli dostlar. E, şimdi paylaşım yaparsanız memnun oluruz dedik. E, beni kendi profilimden izleyenler, şimdi kapalı gruplardan izleyenler e, paylaşım yapamaz ama kendi profilimde izleyenler paylaşım yapabilir. Ben ne yapacağım? E, paylaşım yapacağım değerli dostlar. Evet, yaptığımız şu an canlı yayın burada. Hemen ne yapıyoruz? Ee, paylaşıyoruz değerli dostlar. Tabii şuydu, yanlış yapmayalım. Ee, hemen paylaşalım. Şu şekilde sırasıyla gidiyoruz. Kimler var, kimler yok bilmiyoruz ama benim çocuk da bazen telefonumu kurcalıyor. Baba şu gruptan istek var, bu gruptan istek var gibi bir şeyler yapın işte değerli dostlar.
Aşağı doğru iniyoruz. Kapattım telefonu. Gerisi sizde. E, ben şimdi e, ne yapayım? Ekipmanlarımı hemen hazırlayayım. E, Halil Özdemir'in bana hediyesiydi. Teşekkür ediyorum kendisine. Halil abi hala kullanıyorum. E, tabii ne lazım? Lastik lazım. E, olta açmam biraz uzun sürebilir. Hemen motorumdan e, lastik çıkaracağım. E, lastik çıkardım. E, lastiğimi hemen seri şekilde takayım. Lastiğimi taktım. Şimdi e, burada oltamın e, çatal olan klipsi yok. E, klips takacağız. Hemen seri şekilde e, klipsimize takalım. Böyle deliklerinden geçiriyorum. Bu oltayı uygun fiyata almıştım. İkinci el. E, bir üstadımızdan malzeme alırken e, abi dedi elimizde bir olta var falan. E, sade kamış olarak diyorum. Dedi olta ihtiyacın falan var mı? Dedim vallahi oltam var. beş altı tane oltam var. Ama kamışta gözüm kaldı. Niye? Çünkü küçülüyor. E, küçüldüğü için de e, temizle gör, gördüm kamışı. Dedim kaç para istiyorsun? E, dedi abi makas lazım. Makas aldım mı almadım mı? E, dedi abi yedi yüz elli lira. Dedim şöyle böyle. E, Kapellan'dan bir canlı yayın yapmıştım. Dedim bende bir tane bundan aynısından var. Gördüğünüz kova buydu arkadaşlar. Oradan almıştım. E, çantamız Nuri kardeşimizden. E, Nuri'ye teşekkür ediyorum. E, öyle apar topar birkaç malzeme aldım geldim. Tabii bize ne lazım? Kurşun lazım. E, makas lazım. İnşallah makas vardır. E, kurşun. E, telefonu şu an e, canlı yayını telefondan yapıyoruz değerli dostlar. Söyledim daha önce. Aksiyon kamerası kullandık ama aksiyon kamerası e, gerçekten çok mükemmel çekimler yapıyor ama tabii video olarak e, canlı yayında sıkıntılar oluyor. Bunu gördük, yaşadık. E, aradığımı hala bulamadım. Kurcalıyorum. Makas, ha, maket bıçağı varmış. Tamam, işim görür. E, buraya bir yere klipsi düşürdük. Tekrar bir kontrol edeyim. Buldum.
Şimdi burada bir parça ne var? Ee, misina parçası. Fazla zaman kaybetmeyeceğim değerli dostlar. Hemen açmak istiyorum. Ufak tefek çapaklarla uğraşmayalım. Ee, bu şekilde çift kat ee, geçirdim. Bir düğüm attım ve halkayı buradan attım. Ben bu şekilde bağlıyorum. Ve yeterlidir. Hemen çapağını alıyorum. Ve oltam şu an için hazır hale gelecek. E, bu kamışa yedi yüz elli lira verdim değerli dostlar. E, çünkü boğumu fazla. E, kimin oltasıymış bu? Daha doğrusu kamış Rico. Babu erimiş değerli dostlar. Babu erimiş. E, çekilişten bahsedelim. Çekilişte e, bir adet olta var değerli dostlar. Murat Balık sizler için e, bir adet olta, hatta iki adet olta vermişti. E, bir tanesi sahiplendi çekilişte. Kime çıkmıştı? Dur bakayım, hatırlayabilirsem söyleyeyim. Kime çıkmıştı? Ben hatırlayamadım şahsen. Ee, bir tanesi Ercan. Ercan Akçaoğlu'na çıkmıştı. YouTube'dan yaptığımız şeyde. Bir diğeri kime çıkmıştı? Onu verdik. Ee, Murat Balık'tan bir olta daha var şimdi. Ee, benim tanıdığım birisine çıkmıştı ama sağ olsun kendisi bana dönüş yapmadı değerli dostlar. Yakın çevrem de olsa herkese aynı gözle baktığımı söyledim. Ee, bize ne lazım? Boncuk lazım. İnşallah vardır. Hadi boncuk, boncuk, boncuk gözler. Evet, boncuk varmış. Değerli dostlar, oltamın ucunu beğenmedim. Neden beğenmedim? Klips kafaya giriyor. O yüzden boncuk takmamız şart olacak. Tekrar kesiyorum burayı. Kestim. Ee, ekipman olarak hemen hemen çoğu şey bulunuyor bizde. Olmasa da temin etmeye çalışıyorum. Hani ne lazım ne lazım değil. E, boncuk bile lazım oluyor gördüğünüz gibi. Tekrar baştan bir daha bağladım.
Ve hazırlandı. Çapağını kestim. Şu an oltam takım takılacak. Takım takılmadan önce yem lazım. Dedim ya size. Ya karides varken karides e, buzluktan çıkardım bunu. Saat üçte işe gelirken iş yerine getirdim bunu. Bakayım bozulmuş mu, erimiş mi, yoksa hala don olarak duruyor mu falan filan. Hatta ki makasım da varmış. Buraya atmışım. Bir tane maket bıçağım da burada varmış. Bir tane misina getirdim. Neyse misinayı şuraya atalım.